Yeni bir videoma hoş geldiniz. Kendime cappuccino yapacağım. Ben bu sabah cappuccino içmedim. Normalde ben cappuccino içiyorum. 2 fincan kahve içtim. Neden deyin cappuccino içmedin? Ben çok içiyorum cappuccino veya kahveyi. Günde 5-6 fincan işte bardak içiyorum. Şöyle bir düşündüm, hesap ettim de geçenlerde yarım litre süt içiyorum cappuccino'yla. Cappuccino zaten neredeyse buraya kadar süt. Yani üzerine 2 shot espresso atıyorum buradan. Ama yarım litre süt günde. Gerçi ben sütü seviyorum. Hani süt zararlı, işte şöyle süt, böyle süt. Neyse ben seviyorum. O konuya da girmeme gerek yok. Ama günde yarım litre süt dedim. Sen en iyisi bir şu kahveyle şey yapmaya bak. Hani denemeye bak. Cappuccino'nu da günde 1-2 kere böyle keyif için iç falan. Ama arkadaşlar sabah kahve içtim. Bakın kahveyi de seviyorum. Cidden böyle hani Türk kahvesi olsun veya Türkiye'de Americano mu diyorlar veya filtre kahve diyorlar değil mi? Americano şeyde diyorlar, Amerika'da diyorlar herhalde. Neyse. Onu da seviyorum ama cappuccino'mu daha bir başka seviyorum. Onun için dayanamadım. Şimdi kendime cappuccino. Bugün kuaför terminim de var. Şu extensions'ler artık yukarı kalkacak. Beyazlarım kapatılacak. <laughs> Tatilden önce. Ondan sonra benim kuaförüm tam 6 hafta yok. Yani o var da tam böyle tatillerimiz birbirine kesişiyor. Tam böyle 4-5 hafta olunca o olmayacak. Neyse artık extensionlarımız koparsa böyle yavaş yavaş <laughs> kalırım böyle yarım yamalak. Şimdi cappuccino'mla iş başına.
Hi.
Hi.
Was ist los, Wasser?
Ich will Zeugnis. Miley'in karnesini şimdiki arkadaşlar 2,0 Durchschnitt'i, tüm notlarının ortalaması 2,0. Kaç tane birin var Miley? Ayrı ayrı söylememize gerek yok.
2, 3. 3 Einser, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Zweier.
3 tane biri var. 7 tane ikisi var. Kaç tane üçün var?
2 nur.
2 tane üçü var. Evet arkadaşlar, karnemiz bu. Bunlar da sertifikaları. Tarih dersini İngilizceden yaptığı için
Ich stehe in Physik auf einer 2,6, deswegen ist es eine 3.
2,6 olduğu için 3 yapmışlar. Olsun, fark etmez. Güzel kızım benim. Hadi şimdi kuaföre gidiyoruz.
Ja.
Önce kuaför. Çok duygulandım Miley'in karnesine. Miley diyor ki bana çık git, çık git kuaförüne git diyor. Grubumuza karnesini koydu. Abileri de görsün diye. Ama arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Çok büyük bir gurur. Cidden yani çok büyük bir gurur. Bu sene. Geçen sene de güzeldi de bu sene cidden çok güzel karne getirdi.
Anne!
Kendi saçlarım. Bakın nasıl güzel uzadı. Şöyle.
Altay'ı aldım ben. Kuaförden sonra. Şimdi bize götürüyorum. Altay havuza girmeyeceğim dedi halasıyla. Aslında planları havuza gireceklerdi beraber. Ondan sonra bize gelecektik. Ama Altay istemiyor. Ben de dedim ben Altay'ı alayım gideyim o zaman istemiyorsa. Çünkü Mile ile İlkay havuza girecekler. Altay da girmeyince ben ne yapacağım orada? Biz en iyisi gidelim dedim. Değil mi kuzum? Benim kuzum havuza girmek istemiyormuş. Değil mi? <laughs> Yerim seni çocuk. Getir yıkayalım onu.
Bu ne?
Gurkenin kabuğu. Dur ben bir yıkayayım kuzum.
Kabuğu.
Gurkenin kabuğu var. Böcekler yemesin gurkemizi diye. Bak şimdi bakabilirsin. Bak güzelce yıkadım. Ah. Babaanne de buraya.
Niye soğuk?
Soğuk buzdolabındaydı da ondan. Tamam. Babaanne buraya şimdi salata yapıyor, okey? Sen salata biliyor musun?
Hı hı.
Domatesle falan böyle. Ya? Halan gelemedi. Nerede kaldı? Ha?
Benim önümde.
Senin evinde. Çünkü neden orada kaldı? Sen yüzmek istemedin değil mi? Ya ondan.
Ondan.
Evet ondan. Gurke ayağına yapma kuzum, dur. Ben şimdi bunu böyle yapayım. Tamam, onu bana ver, onun üzerine gurkeyi soyacağım ben. Onu yere koy. Koy. Şöyle şuraya. Hadi kuzum. Akıllı kuzum benim. Hadi oraya koyma kuzum, oraya koyalım. Şöyle bak üzerine atalım böyle. Yerler pislenmesin bizim, tamam? Ben sana gurke vereyim mi? Yiyecek mi? Ne? Neden sevmiyor musun sen? Bu ara hiçbir şey sevmiyorsun Altay. Ha gene. Niye sevmiyorsun? Ama evde yiyor. Bunun içine şimdi bir de soğan atalım güzel böyle mis gibi Altay şöyle.
Niye?
Mis gibi olsun salatamız. Mis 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 mis. Mis mis mis. Allah! Elim acıdı lan. Ama mozzarella atalım. Onu mu? Dur kuzum şunun suyunu. O kabuk kuzum.
Emin nerede?
Emmi yatmaya gitti biraz.
Niye?
İşten geldi, yorulmuş. Ben birazcık dinleneyim sonra kalkacağım dedi. Tamam. Bak. Şimdi bir, zeytinyağı. Zeytinyağsız olmaz. İki, Altay. Nar ekşisi olmazsa olmaz salatanın. Tamam. Sonra Altay, salata baharatı.
Bunsuz zaten olmaz. Şöyle. Bu bıçağı çıkar desene içinden bana Altay sen. Ha? Şöyle. Ve Altay, başka ne lazım salataya sence? Tuz. Tuz. Tuz olmazsa olmaz.
Ne?
Tamam, bunu da sen yapabilirsin. Hadi. Allah! Abo, çok yaptık Altay. Dur dur, şunları yıkayalım hemen. Dur yıkayalım, çok oldu. Ne yaptık lan? Lan ne yaptık lan? Abi salatamı çok tuzlu yaptık. He? Egal. Egal de bakayım be.
Ben
Ye kuzum. Peynir o ye. Yiyebilirsin. Sen onu seviyorsun zaten. Evde de yiyorsun sen onu değil mi? Ye. Aferin. Ye kuzum ye. Güzelmiş lan. Ne oldu? Elin. Aa. Güzelmiş mi? Bir de onun içine tavuk atacağız.
Ne?
Tavuk çok güzel. Tavuk ist gesund.
Niye?
Weil da Proteine drin sind, Altay.
Niye?
Hä?
Niye?
Weil wir das zum Leben brauchen. Oh, lecker Salat oldu bu Altay ya. Bak. Bak şimdi bak bak bak. Dur ben bir tadına bakayım önce bunu, tamam? Bakayım mı? Biraz ekşi olmuş.
Niye?
Çok nar ekşisi atmışım herhalde. Biraz da bu peynirden atalım.
Niye?
Değil mi? Canım öyle istedi. Hı. Bir de tavuk. Oha, lecker. Oh, bu salata pek güzel oldu. Bakın bakın böyle salata yaptık biz Altay'la. Değil mi kuzum? Hadi. Masaya götürelim mi? Ha? Kuzum.
Ama biraz işi.
Ha?
Biraz işi.
Ekşi gitti.
Niye?
İçine tavuk attım ya. Hadi.
Was das?
Çek.
Was machen wir jetzt?
Halası hilf.
Boah, es hat nicht funktioniert.
Du musst ihn hochheben, vom Popo.
Alter, warte, ich trage dich hoch, okay?
Poposundan destek ver.
Alter.
Destek ver. <laughs> Ben yapayım mı?
Los. Alter, drück.
Oh, gut, starker Mann.
Anne, ich glaube, er fällt. Anne, er fällt.
Aferin.
Oh.
Çıktı ya.
Alter, nein. Anne, nein, er kann das nicht. Anne, sein Fuß fällt da durch.
Altay sen onu yapamazsın.
Alter, du Scheiße. Anne, sein Fuß fällt da durch, der wird da stecken bleiben.
Bakışa bak.
Ich hab das nicht
Ich kann nicht.
Ich kann nicht.
Ich kann nicht.
<laughs> Ich kann nicht diyor. İnce mi? Magst du?
Los!
Nein, değil.
Wie sollen wir?
At, göster halaya.
Geradeaus mit kicken.
Geradeaus.
Ama şimdi ben de alma.
Oraya at. Altay'ın olduğu yere at. Ja, gut.
Engele, Engele.
Engele, engele. <laughs> Engele, engele.
Wow.
Wo ist Engele?
Nochmal, ein letztes Mal noch.
Hadi. Engele, engele, engele.
Engele, Engele.
<laughs> Hala übertreibt. Altay, sen ne yaptın? Altay.
Duschen.
Duschen değil, baden yaptın kuzum. Banyo yaptı benim kız.
Alter, mit wem hast du gebadet?
Kimle? Allah.
Oh, oh, kaydım.
Mile, ıslandı mı orası? Kimle bağ yaptınız baden? Halala. Mit hala.
Weil wir sind Besties.
Altay uyudu. Miley de yattı. Ben de kendime şimdi şu More Protein Iced Coffee bunu yapacağım. Cappuccino canım çekti. Kahvem az kalmış. Yok, kelere baktım geldim yok. Burada yok. Orada bir iki fincanlık kahve şeyi var. Onun için dedim bunu yapayım. Bakalım bir deneyelim. Daha denemedik, açmamıştık. 300 mililitre yazıyor şimdi bu. Valla ben bunun içine buz da atabilirim. Dur. Lidl'den almıştım ya bu buz yapmak için. Şimdi 300 diyor ama ben bunu 300 sadece süt yapmayacağım. Biraz da su ekleyeceğim. 300. 300 zaten doldurdum. Neyse şöyle bundan bir kaşık protein ice coffee yapacağız şimdi. Şöyle shaker'da yapalım. Spor shaker'ı. Bizimkiler mikserimi çıkaramayacağım yoksa bu şey olur. Ben bunu anlamıyorum. He? Ha, böyle üstünden böyle çıkıyor. Silikon olduğu için. Aa, çok güzel arkadaşlar. Sevdim. Önce ben diyordum bu nasıl olacak, nasıl yapılır diye. Denemek için atmıştım derin dondurucuya. Daha hiç kullanmamıştım. Şimdi tekrar biraz şey bunu. Her taraf battı. Her taraf. Bugün Biz kızım karnesini alınca aslında hep böyle her sene olduğu gibi bir dondurma yemeye gidiyoruz kızımla. Ama bugün yetiştiremedik. Benim kuaför terminim vardı. Sonra Mine Altay'ın yanına yüzmeye gitti. Sonra Altay'ı aldım geldim. Derken geç oldu. Yarına bıraktık. Yarın gideceğiz. İnşallah. Diyelim. Altay'ı da alırım. Öğlen uykusunu uyuduktan sonra hep beraber dondurma yemeye gideriz. Üçümüz gideriz bu defa. Güzel bir bardak lazım. Güzel bardak. Neyse şu olur ya. Şöyle küçük görün. Böyle. Güzel. Şimdi bunu tabii bu Hafermilch, Mafermilch var ya, hani bitkisel sütlerden de yapabilirsiniz. Sadece anlayamadım. Sadece suyla oluyor mu? Havam bozulmasın diye şu gözlüğü <laughs> takmıyorum okumak için. Ama artık bunun havası falan kalmadı. Mecbur. Mecbur. Ne yazıyor? Kalten ungesüßten Mandeldrink. Yani badem sütüyle diye yazıyor. Alternative kannst du mit Wasser, süt veya böyle 1,5'luk süt veya başka şey bitkisel sütle yapabilirsin diye yazıyor. Güzelmiş. Protein hem de. Bunları mesela böyle şeye de kullanıyorlar bu pulfaları. Tatlıları falan yaparken de kullanıyorlar. Vanilyalısı falan da var bunun. Ben aslında onları da bir denemek istiyorum ama güzelmiş, beğendim. Beğendim. Her tarafı hallettikten sonra bunu nereye koyacağım şimdi? <laughs> Dolaplarda koyacak yer de yok. Dolaplarda. Yarın ne yapmaya gidiyorum? Kahve almaya gidiyorum. O mühim. Kahvem bitince de elde var ya arkadaşlar. Her şey bitmiş gibi oluyor benim için. Nasıl bitti ya? Ben hiç öyle kahvesiz kalmazdım. Neyse. Bu kalmasın. Evet. Güzelmiş, beğendim. Yeni bir gün. Günaydınlar. Sabah 6.30'da kalktık. 6.30. Altayım.
Bir uyandı. Anne kalkalım dedi. Biraz uyu Altay daha dedim. İstemedi. Sabah kahvaltımızı yaptık. Oynadık. Burada boyalar yaptık Altay'la. Değil mi Altay? Gideceğiz ama ya top almaya gidiyoruz ya. Aa. Döndü bir tarafa daha Altay bu işte. Ama bak babaanne giyindi. Babaanne ist doch fertig. İstemiyor musun? Hani Fenerbahçe top istiyordun?
Ama sonra gidelim.
Ama sonra git. Babaannenin kahvesi bitmiş. Şuraya koyayım o zaman. Al. Başka boya o zaman. Al biraz da klebin yap bir şeyler Altay. O zaman ben bir fincan daha kahve içeyim. Bir fincanlık kahve hakkım var daha. Yani makinede daha var. Kahvesiz kaldım. Kahvesiz. Altiş. Ben topladım. Altay geri açtı. 2 dakika. Ben kahvemi yapana kadar boyadı. Şimdi geri geçti öbür tarafa. Allah'ım. Biz bu gidişle bu evden <laughs> çıkamayacağız. Bir de gülüyor. Var ya o gülüşün var ya çocuk çocuk. Cappuccino. Aslında cappuccino içmeyecektim sabahlar çok süt oluyor diye. Süt ayarına baktım kahve makinesinin. %50'den az süt olmuyor. Ayarlayamıyorsunuz. Ya, cappuccino da bu zaten. Cappuccino demek Milchschaum yani süt köpüğü, süt ve kahve demek. Neyse bakalım ben bu çocuğu şimdi nasıl ikna edeceğim gitmeye.